Merhaba sevgili izleyiciler. Astrolojinin derinliklerine birlikte dalacağımız bu özel derste gezegenlerin mitolojik kökenlerini, sembolik dilini ve davranışsal yansımalarını kapsamlı biçimde inceleyeceğiz. Astrolojide gezegenler sadece gökyüzündeki cisimler değil, aynı zamanda binlerce yıllık mitolojik anlatıların taşıyıcılarıdır. Her gezegen bir tanrının, bir arketipin, bir hikayenin temsilcisidir. Bu mitolojik figürler, gezegenlerin sembolik dilini oluşturur ve psikolojik işlevlerini anlamamıza yardımcı olur. Güneş mitolojide Apollo ile özdeşleştirilir. Apollo ışığın, sanatın, bilginin ve düzenin tanrısıdır. Astrolojide güneş kişinin benliğini, kimliğini ve yaşam enerjisini temsil eder. Apollo'nun ışığı bireyin içsel ışığıdır. Haritada güneşin konumu kişinin hangi alanda parladığını ve neyle özdeşleştiğini gösterir. Ay Artemis'tir. Doğanın, içgüdülerin ve koruyuculuğun tanrıçası. Astrolojide ay duygusal hafızayı, içsel güvenlik ihtiyacını ve sezgisel tepkileri temsil eder. Artemis'in bağımsızlığı ve doğaya yakınlığı ayın bireyin iç dünyasındaki koruma ve içgüdüsel yönlerini simgeler. Merkür Hermes'tir. Haberci tanrı, yol gösterici, hırsızların ve tüccarların koruyucusu. Astrolojide Merkür düşünme, konuşma, yazma, öğrenme ve iletişimle ilgilidir. Hermes'in hızlı hareketi ve zekası Merkür'ün zihinsel çevikliğini ve bilgi alışverişindeki rolünü anlatır. Venüs Afrodit'tir. Aşkın, güzelliğin, çekiciliğin ve arzunun tanrıçası. Astrolojide Venüs sevgi, estetik, değerler ve ilişkilerle ilgilidir. Afrodit'in cazibesi ve zarafeti Venüs'ün bireyin neyi sevdiğini, nasıl bağ kurduğunu ve güzellik anlayışını temsil eder. Mars Ares'tir. Savaşın, cesaretin ve doğrudanlığın tanrısı. Astrolojik olarak Mars irade, öfke, mücadele ve fiziksel enerjiyle ilgilidir. Ares'in saldırganlığı ve dürtüselliği Mars'ın bireyin nasıl harekete geçtiğini ve neye karşı mücadele verdiğini gösterir. Jüpiter Zeus'tur. Tanrıların kralı, adaletin ve genişlemenin temsilcisi. Astrolojide Jüpiter öğrenme, inanç, bolluk ve rehberlikle ilgilidir. Zeus'un otoritesi ve cömertliği Jüpiter'in bireyin hangi alanda büyüme ve gelişme potansiyeli taşıdığını anlatır. Satürn Kronos'tur. Zamanın efendisi, disiplinin ve sınırların tanrısı. Astrolojik olarak Satürn sorumluluk, yapı kurma, sabır ve sınanma ile ilgilidir. Kronos'un zamanla olan ilişkisi Satürn'ün bireyin hangi alanda sınanacağını ve hangi dersleri alacağını gösterir. Uranüs gökyüzünün tanrısıdır. Mitolojide Gaia'nın eşi olan Uranüs özgürlük, ani değişim ve bireyselliğin sembolüdür. Astrolojide Uranüs yenilik, devrim, zihinsel uyanış ve özgürleşme ihtiyacı ile ilgilidir. Neptün Poseidon'dur. Denizlerin tanrısı, dalgaların ve bilinç dışının efendisi.
Astrolojide Neptün sezgi, hayal gücü, ilham, yanılsama ve ruhsal arayışlarla ilgilidir. Plüton Hades'tir. Yeraltı dünyasının hakimi, ölüm ve yeniden doğuşun tanrısı. Astrolojik olarak Plüton dönüşüm, kriz, güç ve yeniden yapılanma ile ilgilidir. Gezegenlerin mitolojik figürleri, astrolojik sembolizmin temelini oluşturur. Bu semboller, bireyin iç dünyasında çalışan arketipleri temsil eder. Astrolojik haritada bir gezegenin konumu, onun sembolik işlevini ve bireyin o temayla nasıl ilişki kurduğunu gösterir. Güneşin sembolü bir daire içinde nokta olarak çizilir. Bu, merkezdeki benliği ve yaşam enerjisini simgeler. Ayın sembolü hilal şeklindedir. Değişkenlik, duygusallık ve içsel döngüleri temsil eder. Merkür'ün sembolü hem daire hem haç hem hilal içerir. Bu da zihinsel, fiziksel ve ruhsal iletişimi birleştirir. Venüs'ün sembolü daire üstünde haçtır. Değerlerin ve ilişkilerin somut dünya ile bağlantısını gösterir. Mars'ın sembolü daireden çıkan okla çizilir. Bu, enerjinin dışa yönelmesini ve mücadeleyi simgeler. Jüpiter'in sembolü hilal ve haç birleşimidir. İnanç ve yapı kurma arasındaki dengeyi gösterir. Satürn'ün sembolü haç ve hilalin ters birleşimidir. Zamanla gelen bilgelik ve sınanma temalarını içerir. Uranüs'ün sembolü karmaşık bir yapıdadır. Özgünlük ve zihinsel devrimleri temsil eder. Neptün'ün sembolü üçlü çatal gibidir. Sezgisel derinlik ve ruhsal çözülme temalarını taşır. Plüton'un sembolü ise daire, yarım ay ve haçın birleşimidir. Dönüşümün tüm katmanlarını kapsar. Bu semboller sadece grafik değil, aynı zamanda psikolojik haritalardır. Bir gezegenin sembolü, onun işlevini ve bireyin o gezegenle nasıl çalıştığını anlatır. Bu nedenle astrolojik yorumlarda sembolik dilin doğru anlaşılması çok önemlidir. Astrolojik haritalarda gezegenlerin ev yerleşimleri, bireyin o gezegenin temsil ettiği temaları hangi yaşam alanında deneyimlediğini gösterir. Örneğin Güneş birinci evde ise kişi benliğini doğrudan ifade eder. Liderlik ve görünürlük ön plandadır. Bu yerleşim Apollo'nun sahneye çıkma arzusunu yansıtır. Güneş on ikinci evde ise kişi içsel kimlik arayışındadır. Benliğini daha gizli ve ruhsal yollarla keşfeder. Ay dördüncü evde ise kişi duygusal güvenliği aile ve kökler üzerinden arar. Artemis'in koruyucu doğası burada ev ve içsel sığınak temasıyla birleşir. Ay onuncu evde ise duygusal tepkiler toplum önünde şekillenir. Kişi duygusal olarak başarıya ve statüye bağlanabilir. Merkür üçüncü evde ise kişi iletişimde aktif, zihinsel olarak hareketli ve öğrenmeye açıktır. Hermes'in haberci doğası burada günlük konuşmalar ve bilgi alışverişiyle görünür olur. Merkür sekizinci evde ise zihinsel süreçler daha derin, sezgisel ve gizemli konulara yönelir. Venüs yedinci evde ise kişi ilişkilerde zarif, uyumlu ve bağ kurmaya yatkındır. Afrodit'in ilişki kurma arzusu burada doğrudan görünür.
Venüs ikinci evde ise değerler ve maddi güvenlik ön plandadır. Kişi güzellik ve konforu somut kaynaklarla ilişkilendirir. Mars altıncı evde ise kişi günlük işlerde mücadeleci, enerjik ve üretkendir. Ares'in savaşçı doğası burada hizmet ve görev alanında kendini gösterir. Mars sekizinci evde ise kişi krizlerle mücadele eder. Dönüşüm süreçlerinde aktif rol oynar. Jüpiter dokuzuncu evde ise kişi öğrenmeye, seyahate ve inanç sistemlerine açıktır. Zeus'un rehberlik ve genişleme teması burada bilgiyle birleşir. Jüpiter ikinci evde ise bolluk ve büyüme maddi kaynaklar üzerinden yaşanır. Satürn onuncu evde ise kişi kariyerinde disiplinli, sorumluluk sahibi ve yapı kurmaya yatkındır. Kronos'un zamanla gelen otoritesi burada toplum önünde şekillenir. Satürn dördüncü evde ise kişi ailevi sorumluluklar ve duygusal yapı kurma temalarıyla sınanır. Uranüs birinci evde ise kişi özgün, sıra dışı ve bireysel farkındalığı yüksek olabilir. Uranüs'ün ani değişim teması burada kimlik alanında kendini gösterir. Uranüs altıncı evde ise kişi iş hayatında yenilikçi, rutin dışı ve bağımsız çalışmaya yatkındır. Neptün on ikinci evde ise kişi ruhsal derinliklere çekilir, sezgisel ve mistik deneyimlere açıktır. Poseidon'un bilinç dışı teması burada içsel çözülme ve teslimiyetle birleşir. Neptün beşinci evde ise kişi sanatsal ilhamla yaratır. Romantik ilişkilerde idealist olabilir. Plüton sekizinci evde ise kişi dönüşüm, kriz ve güç temalarını derinlemesine yaşar. Hades'in yeraltı dünyası burada psikolojik çözülme ve yeniden doğuşla görünür olur. Plüton birinci evde ise kişi güçlü bir kimlik dönüşümünden geçer. Hayatı boyunca yeniden yapılanma temalarıyla karşılaşır. Gezegenlerin açıları da davranışsal yansımaları belirler. Örneğin Güneş ile Satürn arasında kare açı varsa kişi benliğini ifade ederken engellerle karşılaşabilir. Özgüvenini zamanla inşa eder. Bu açı Kronos'un sınayıcı doğasıyla Apollo'nun ışığını test eder. Ay ile Neptün arasında üçgen açı varsa kişi sezgisel, empatik ve ruhsal olarak derin olabilir. Bu açı Artemis'in içgüdüleriyle Poseidon'un mistik sularını uyumlu şekilde birleştirir. Merkür ile Uranüs arasında kavuşum varsa kişi zihinsel olarak hızlı, özgün ve sıra dışı düşünebilir. Hermes ile Uranüs'ün birleşimi zihinsel devrim yaratır. Retro gezegenler ise içsel süreçleri temsil eder. Retro hareket, gezegenin gökyüzünde geri gidiyormuş gibi görünmesidir. Bu dönemlerde gezegenin temsil ettiği konular içe döner ve yeniden değerlendirme ihtiyacı doğar. Örneğin Merkür Retrosu'nda iletişimde aksaklıklar yaşanabilir ama aynı zamanda geçmiş konulara dönüp onları yeniden yapılandırmak için fırsatlar sunar. Venüs Retrosu'nda ilişkiler, değerler ve estetik anlayış gözden geçirilir. Afrodit içe döner, kişi sevgi dilini yeniden tanımlar. Mars Retrosu'nda motivasyon düşebilir. Fakat bu dönem içsel gücün yeniden tanımlanması için değerlidir. Ares geri çekilir. Kişi mücadele tarzını sorgular. Jüpiter Retrosu inanç sistemlerini sorgulatır. Satürn Retrosu ise sorumlulukları yeniden yapılandırma ihtiyacı doğurur.
Uranüs, Neptün ve Plüton retrosu ise daha kolektif düzeyde etkiler yaratır ve bireyin içsel dönüşüm süreçlerini tetikler. Retro gezegenleri yorumlarken dışsal etkilerden çok içsel süreçlere odaklanmak gerekir. Bu üç parçalık ders boyunca gördüğümüz gibi gezegenler sadece astronomik cisimler değil, aynı zamanda mitolojik figürler, sembolik anlatılar ve davranışsal rehberlerdir. Astrolojik haritalarda bu gezegenlerin konumları, açıları ve hareketleri bireyin yaşam yolculuğunda hangi temaları deneyimleyeceğini gösterir. Mitoloji, sembolizm ve psikoloji birleştiğinde astroloji sadece bir analiz aracı değil, aynı zamanda bir farkındalık ve dönüşüm rehberi haline gelir. Bir sonraki derste bu sembolleri burçlar ve evlerle birlikte nasıl yorumlayacağımızı ele alacağız. Şimdi bu bilgileri sindirmek için haritanıza bir göz atın ve her gezegenin sizin yaşamınızda nasıl konuştuğunu dinlemeye çalışın. Çünkü gökyüzü konuşur, bizler yorumlarız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.